Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yine sizler için, yine sadece Makbuş Abla'nın kanalındaki özel abonelerine, o güzel, o sevgi dolu gönül dostlarına özel olarak hazırladığı güzel bir açılım yapacağız hep birlikte. Yine bana ait, bana özel bir açılım, saat açılımı gibi arkadaşlar. Yine çok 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 eskiden gelen bir açılım ve biliyorsunuz ki benim kartlarımın artık eşi ve benzerinin olmadığını biliyorsunuz. Yani daha doğrusu çok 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 eski kartlar olduğunu ve şu anda da aynı kartlardan hiçbir yerde olmadığını artık hepiniz biliyorsunuz. Ve tabii ki yine benim kartlarımın özel ve bir gizemi ve özel bir efsunu olduğunu da artık her biriniz öğrendiniz. Bu yüzden dolayı da hepinize bu ilginiz için, özel melek kartlarıma ve bana gösterdiğiniz, yorumlarıma gösterdiğiniz ilgi ve sevgi için de özellikle teşekkür etmek istedim ayrıca. Şimdi bugün sizler için özel bir açılım yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın, benim kartlarımın içinde, yani destemin içinde çok özel kartlar var. Bunlardan bir tanesi derviş kartı. Gördüğünüz gibi yolunu aydınlatmak isteyen, görüyorsunuz değil mi? Yolunu aydınlatmak isteyen bir derviş. Yani bu derviş sizin de yolunuzu aydınlatacak bu akşam. Yani sizlerle birlikte hep beraber dervişten size gelen cevapları arayacağız. Yani dervişin sırrını açacağız hep birlikte. Şimdi sizlerin yapması gereken, içinizden her ne geçiyorsa, aşk olur, iş olur, para olur, kariyer olur, hiç fark etmez. İşte çoluğunuz olur, çocuğunuz olur, geliniz olur, damadınız olur, işte kızınız olur, hiç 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 fark etmez arkadaşlar. Yine her zaman dediğim gibi sizin niyet etmeniz önemli. Neye niyet edersiniz? Ya dilek tutacaksınız. Sadece dilek tutacaksınız. Niyet edeceksiniz. İşte aklımdaki kişiyle evlenir miyim ya da işte evim olur mu, arabam olur mu, çocuğum olur mu, evlenir miyim, boşanır mıyım gibi artık kalbinizde, gönlünüzde nasıl bir dilek varsa, nasıl bir niyet varsa siz buna niyetleneceksiniz. Bakalım size benim ermiş kartım, bilge kartım nasıl bir yol gösterecek, size nasıl bir cevap verecek. Biz bilgeden, ermişten size cevabını alacağız hep birlikte. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle sizlerin adına yine kartlarımı niyetliyorum. Bilge kartından, bilge kartımızdan, ermiş kartımızdan Sırlarınızı, sizin o içinizdeki sırlarınızı dökmesini ve cevap vermesini niyetliyorum. Ve kartlarımı kesiyorum. Bakın hemen kafanız karıştı. Kartlar karıştırırken bile karışmaya başladı. Lütfen kafanızı karıştırmayın. Sadece bir niyete odaklanın, dileğe odaklanın. Gönlünüzden ne geçiyorsa düşünün. Her zaman olduğu gibi kartlarıma odaklanıyorsunuz. Rezone oluyorsunuz. Şöyle bir aklınızdaki, o kalbinizdeki dileği düşünüyorsunuz. Hatta ve hatta eğer arzu ederseniz videoyu burada durdurup kartlarıma iyice odaklanın. Derviş kartıma, bilge kartıma iyice odaklanın. Ondan cevabını isteyin. Sorduğunuz sorunun cevabını bilgeden isteyin. Size nasıl cevapla gelecek bakalım bakalım. Evet, şöyle bir odaklanın. Siz odaklanırken her zaman dediğim gibi bu açılımlar genele, kolektife, bütüne bir açılımdır. Her zaman dediğim gibi siz size ait olan kısmı alın lütfen. Eğer ki bireysel ya da özel danışmanlık almak isterseniz bana 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan yazarak ulaşabilirsiniz. Evet, sanırım odaklandınız, rezone oldunuz. Ben de bilge kartımdan sizlerin o dilediği sorunun ya da o sırrın cevabını almaya niyet ediyorum ve kartlarımı çekmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 11 tane kart çekeceğim. Evet, 3, 4, 5. Bakın kendisine atıyor, mecburen almak zorundayım. 6, 7, 8, 9. Şunu almak geldi içimden. Neden bilmiyorum. Bir de şunu alalım, 11. Şimdi arkadaşlar hemen bilgemizi, derviş kartımı şöyle, hatta bunu ben nedense size doğru çevirmek geldi içimden. Şöyle sizlerle bir bütünleşsin bakalım kartımız. Evet, yine her zaman olduğu gibi güzele ve iyiye niyet ediyorum. Şöyle bir sevgiyle cevabını alacağımızı düşünerek kartlarımı yerleştirmeye başlıyorum. Evet, şöyle yapalım. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle yapalım. Şöyle bir yıldız yapacağım arkadaşlar. Bilgenin etrafında bir yıldız oluşturacağız. Bakalım bakalım, hemen kartlarım zaten cevaplarıyla gelmeye başladı sevgili arkadaşlarım. Evet izleyenlerim, harikasınız. Çok güzel niyetlerle gelmişsiniz. Evet.
Şimdi bu kartta, tabii ki bu kartta cevap gizli. Bu kartta bilgenin cevabı gizli arkadaşlar. Bilgenin cevabı burada. Sizin sorunuzun cevabı da burada. Tabii ki onu en son açacağım. O yüzden biraz heyecan yapmanız güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk etapta ikilemde kalmışsınız. Gerçekten ikilemde kalmışsınız. Acaba hani öyle bir şey mi düşünsem, bunu mu sorsam, şunu mu sorsam, bunu mu düşünsem, bunu mu etsem? Ama daha sonra gerçekten kendinizi haksızlığa uğradığınız, adalet istediğiniz bir konuda niyete odaklamışsınız. Bu niyet ilişki de olabilir. Yine sizin gönlünüzden geçen iş hayatınız, aşk hayatınız, aileniz ya da sosyal çevrenizle bağlantılı olabilir. Sonuç itibariyle burada önemli olan adil bir karara, adil bir sonuca ulaşacaksınız. O sorduğunuz bilgeye, dervişe sorduğunuz soruyla bağlantılı. Bir kere hak ve adalet yerini bulacak arkadaşlar. Hangi konuda soru sorduysanız, eğer ilişkide haksızlığa uğradıysanız sizin hakkınız verilecek. Eğer iş hayatınızda haksızlığa uğradıysanız bu konuda da hak ve adalet size gelecek arkadaşlar. Şimdi çok hırs yaptığınız bir konuymuş bu. Dervişe sorduğunuz soru gerçekten hırs yaptığınız, belki de zaman zaman bu hırs yüzünden belki de kıskançlık krizlerine de girdiğiniz ve gerçekten böyle bu benim olmalı ya da ben bunu başarmalıyım, sonuçta kazanan ben olmalıyım dediğiniz bir konunun olduğunu da burada net bir şekilde görüyorum. Genelde biraz da ilişkiyle de odaklı. Bakın iş anlaşması da var, ilişki de var. Hem iş bağlantılı hem de ilişki bağlantılı çok odaklanılmış. Tabii bu kariyerde olabilir, sınavda olabilir, hiç fark etmez. Güzel ikilemler var dediğim gibi ama ikilemlerde özellikle iki kişi arasında kaldıysanız, acaba onu mu tercih edeyim, bunu mu tercih edeyim diye düşünüyor iseniz eğer, zaten ki bilgenin size verdiği cevap burada. Sen diyor akıllı bir insansın, hisleri ve sezgileri güçlü bir insansın ki şöyle enteresan bir dipnot da geçmek istiyorum. Gerçekten Makbuş ablanın kanalında, yani Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla kanalında beni izleyen, bana abone olan danışanlarım ve benden danışmanlık alan danışanlarım da ben bunu çok fazlasıyla yaşıyorum. Gerçekten kanalları açık, sezgileri güçlü, hisleri kuvvetli, işte rüyalarından mesaj alan ya da gerçekten rüyaları olduğu gibi çıkan danışanlar ve özel insanlar geliyor bana. Ben bunun bilincindeyim. Bu yüzden dolayı evrene ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Böyle bilinçli ve güzel insanları benim de hayatıma dahil ettiği için. Şimdi burada da zaten size Ermiş'in mesajı diyor ki hislerine ve sezgilerine lütfen güven. Sadece burada sıkıntılı olan konu bir şeyleri zamana bırakmamanız. Yani sabırsız olmayın. Biraz kadere ve zamana bırakın. Hani akışa biraz kendinizi teslim edin. Yani ilahi güce, akışa biraz kendinizi teslim edin. Zira bu sorduğunuz soruyla ilgili zaten bir değişim aşamasındasınız. Hayatınızda özellikle daha önceden yaşadığınız, o sorduğunuz, hani dervişe sorduğunuz soruda hayal kırıklıkları ya da olumsuzluklar yaşadıysanız artık o hayal kırıklıkları ve olumsuzlukların net bir şekilde biteceğini, üstelik sizi çok şaşırtacak, sizi çok mutlu edecek sürprizlere de hazırlanmanız gerektiği mesajını veriyor sizlere. Ama ve lakin burada en önemli karar size düşüyor arkadaşlar. Bakın, eğer üzüntüler yaşadıysanız, o sorduğunuz, o kalbinizden geçirdiğiniz, o niyetlediğiniz, dilediğiniz her neyse, yıkımlar yaşadıysanız, olumsuzluklar yaşadıysanız, bakın hayal kırıklığı da olmuş burada, olumsuzluklar da olmuş. Ama ve lakin her kapanan kapının arkasından yepyeni bir kapı açılır mantığını unutmayın arkadaşlar. Bazı bitişler size o kadar güzel yeni başlangıçlar getirecek ki, ne olur eğer ki böyle bir durum yaşıyor iseniz lütfen güzel enerjilerle yolunuza devam edin. Zira sizi bekleyen, hatta sizi yükseğe taşıyacak çok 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 daha güzel yeni başlangıçlar olacak arkadaşlar. İş ve kariyerle ilgili eğer niyetlendiyseniz, eğer iş ve kariyerle ilgili dervişe sorunuzu sorduysanız, bakalım derviş size der ki anlaşmaların var. Eğer ki bir sınava gireceksen o sınavı kazanacaksın. Bak güzel de haberlerin var. Anlaşmaların var, yolun ve önün açık zaten diyor. Bak hayatınla ilgili denge ve düzen zaten bozulacak ki senin diyor. Hani okuyorsan okulunu bitirip iş hayatına başlayacaksın. Ya da ailenle yaşıyorsan şu anda belki de bir üniversite kazanıp yoluna bakacaksın ya da bir okul okuyorsan okulunu bitirdikten sonra bir iş hayatına merhaba diyeceksin diyor. Bak ne kadar güzel cevaplarla geldi. Ha, olumsuzluklar da yaşadığın olursa tabii ki iş olarak demiyorum, Aşk hayatınızda ya da ilişki hayatınızda ya da iş hayatında eğer ki bir olumsuzluk ya da bir yıkım yaşadıysanız ya da öyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız da yeni kapılara, yeni başlangıçlara da hazır olun diyor. Bak sürpriz mutluluklar ne kadar güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzel çıktı kartlar. Derviş bize çok güzel cevaplar verdi ama sonuç burada. Sır burada işte. Sır burada. Bakalım sonuç olarak ne olacakmış? Evet mi? Hayır mı? Tamam mı? Devam mı? Olumlu mu? Olumsuz mu? Bakalım bu kadar dilekler soruldu. Bak güzel güzel cevaplar da verdi ama bir de sonuç var şimdi. Çünkü yıkımlar da olabilir diyor. Yeni başlangıçlar da var diyor. Bak o mesajları verdi. Ve kadere ve akışa bırakın kendinizi dedi. Bakın kader çarkı. Görmeyin, duymayın, konuşmayın, bekleyin. Bir şeyleri kadere ve akışa bırakın dedi. Bakalım bakalım açıyorum arkadaşlar. Evet, dervişin sırrına vakıf oluyoruz hep birlikte. Bakalım dervişin sırrı neymiş? Sizin sırrınız neymiş? Ve sizin sırrınızın sonucu neymiş? Arkadaşlar evet, cevabını aldık. Şimdi bu sorduğunuz soru, niyetlediğiniz olay. Tabii şimdi siz böyle karta bakıyorsunuz. Şimdi bu kart neydi? Evet, bu kartı anlatıyorum arkadaşlar. Öyle bir şeye niyetlenmişsiniz ki bu niyetiniz ya da bu dilediğiniz ya da bu istediğiniz geçtiğimiz 6 yıl içinden beri, tabii geçmişte biliyorsunuz ben hangi rakam geliyorsa onun katları, katları diyorum. 6 yıl, 16 yıl, 26 yıl neyse. 6 yıl içinden beri ya da 6 ay ya da 6. ay ya da altılı bir tarih ya da altılı bir zaman. Bakın ısrarla altılı veriyor. Altılı bir zamandan beri dilediğiniz ya da bu zaman diliminin içinden beri de olabilir. Yani bu 6 gün içinden beri de olabilir. Dilediğiniz, istediğiniz ve eğer ki ilişki ise geleceğimde olsun diyorsanız ya da iş ya da kariyerle ilgili bu zaman diliminden beri ben bunu istiyorum ve geleceğimi de bu şekilde yönlendirmek istiyorum dediğiniz her ne varsa arkadaşlar derviş size der ki o istediğiniz şey her ne ise sizin geleceğinizde var arkadaşlar. Yani şu an sizin içinizde sır gibi sorduğunuz, dervişten yardım istediğiniz konuya size cevaben derviş der ki o istediğiniz şey geçmişten beri, şu altılı geçmiş zamandan beri istediğiniz her neyse önümüzdeki en geç altılı zaman dilimi içerisinde, bu 6 yıl değil ama arkadaşlar bakın benim benden özel danışmanlık alanlar da bunu biliyor. En fazla bir yıl içine konuşurum. Yani bu önümüzdeki 6 gün, 6 hafta, 6 ay ya da 6. ay, en kötü seneye 6. ay bu zamana kadar sizin kesinlikle geleceğinizde olacak diyor. Evet.
Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sizler için değişik, böyle güzel, biraz da efsunlu bir açılım yapmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben bundan çok keyif aldım. Umarım size de güzel güzel cevaplar vermişizdir melek destemle birlikte. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve bana gösterdiğiniz o kocaman kocaman o kocaman kalbinizden gelen o sevgi deryası için ne kadar teşekkür etsem az. Hepinize çok müteşekkirim. Çok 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 teşekkür ediyorum. Tekrar Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.